Arkadaşlar, bugün bir hesabımı dört yüz kupa yaptım. Gördüğünüz gibi ve bunları açacağım. İlk star hediyeleri açacağım ya ben. Hızlıca açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Daha demin efsanevi yazdı, sen çıktı bu hesabı. Bu kötü hesap bu arada. Baya kötü. Tek Albayraf vardı. Oy! Ya kostümmüş, neyse. Hızlıca açalım bence ya. Hızlı hızlı açalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, şimdi videoyu durdurup da şey, sizce kaç kostüm, kaç da karakter, kaç da efsanevi yazacak tahmin edin. Hadi bakalım. Yanlışlıkla ele girdim. Hızlıca yapayım bari.
Bu arada kanalın ismi Metoş olma sebebi kuzenime verecektim. Küçük kuzenime, sonra vazgeçtim. Bitti. Hadi bakalım megaları açalım. Arkadaşlar baştan beş yazdı.
Bak gözükmüyor şu bina.
Hadi diğeri dört yazdı.
Hayır. Harika gitmedi.
Hadi dört. Bu dört. Ha ne kadar şanssızım.
Bu ne lan? <laughs> Full dört. O yedi.
Ay yedi. Oy dört parlıyor.
Sonunda.
Ya. Aga bir altı yazsın, sekiz, on beş yazsın.
Bana yazdı.
Bitti mi? Evet. Bir cacık çıkmadı.
Bana bir cacık olma.
Hadi bay bay, görüşürüz. Cinik.